Merhaba arkadaşlar. Okulda tekrar yapacak vakit olmadığı için sizlerden gelen talep üzerine karar verdim video çekmeye. Şu an yazılı hazırlık üzerine, yani konularla ilgili bir video olacak. Eğer sizlerde olumlu etkisini görürsem ünite ünite çekmeye çalışacağım. Şimdi başlayalım. Şimdi normalde videoyu 4 üniteyi çekmek üzerine planladım. İlk 3 üniteyi 9'larda yazılıda çıkacak olan yer olarak sınırlamıştık. Öyle söylemiştim 9'lara. Eğer 4. üniteyi çekersem de onu da 10. sınıftaki arkadaşlar için olacak bu çekme işlemi. Şimdi birinci üniteden başlayalım. Birinci ünitenin içerisinde yazılı konular üzerinden demiştim. Öncelikle web uzantıları, yani kategori uzantıları ile ilgili bir konu tekrarı olacak. Arkasından yazılı benzeri sorularımız olacak. Siber zorbalık ile ilgili konu tekrarı, arkasından sorular. Parola konusundaki dikkat edileceklerle ilgili konu tekrarı ve sorular. Güçlü bir parola için yapılması gerekenler ve soruları şeklinde planlandı. İlk olarak web uzantılarına bakıyoruz. Kategori uzantıları, alan adı uzantısı, hangisi aklınıza gelirse. Şimdi burada 3 parçaya ayıracağız arkadaşlar burayı. 3 parçaya ayıracağız. İlk parçamız bizim için, şöyle kalemle de gösterelim. 3 parçaya ayıracağız. İlk kısım şu kısım alan adı uzantısı, daha doğrusu alan adı, kurum, kuruluş, şirket olarak ifade edeceğiz. İkinci bölümü kategori uzantısı, alan adı uzantısı. Üçüncü bölümde zaten ülke kodu olarak ifade edeceğiz bunları. Eğer yazılıda çıkarsa, örnek veriyorum, map kısmı, map işaretlenmiş ve aşağıdakilerden hangisi bu map ifadesi, map'in ifade ettiği bir seçenekte yer almaktadır gibi. Bu da işte kurum, kuruluş, şirket, alan adı hangisini görürseniz işaretleyeceksiniz. Veya .gov, yani ikinci bölümdeki bir web uzantısı işaretlenmişse, size sorulmuşsa bunun kategori uzantısı, alan adı uzantısı olduğunu bileceğiz. TR ise ülke kodu olduğunu bileceğiz. Şimdi biz devam edelim içeriklerimize. Normal sırayla devam edeceğiz. .com, İlk göreceğimiz alan adı uzantısıdır. .com dediğimizde bu ticari amaçla kurulmuş şirketlerin alan adı uzantısıdır. Genelde ticaret amaçlı, gene hatta çoğu web sayfalarının hepsinde .com görmüşsünüzdür. Bu ticari amaçla kurulmuş şirketlerin alan adı uzantısıdır. .org dediğimiz dernek, sendika, vakıf gibi sivil toplum örgütlerinin sitelerinin alan adı uzantısıdır. .gov ise devlete ait sitelerin alan adı uzantısıdır. Bu işte e-devlet olsun, e-okul olsun, Milli Eğitim Bakanlığı olsun. Buradaki örnekte olduğu gibi .gov'dur burası. .edu ise üniversitelere ait sitelerin alan adı uzantısıdır. Yani herhangi bir üniversitenin web sitesine girdiğinizde tr'den önce alan adı uzantısı olarak .edu olduğunu göreceksiniz. .k12 ise bu lise, ortaokul, ilkokul gibi kademelerin web sitelerinin alan adı uzantılarıdır. Yani şu an bulunduğunuz okulun web sitesine girecek olursanız TR'den önce gelen kısmın K12 olduğunu göreceksiniz. .net de .com gibi normal ticari amaçla kurulmuş olan siteler ama ağ teknolojileri ile ilgili iş yapan kurumların kullanılması için tasarlanmıştır burası. Yani bu alan adı uzantısı. Şimdi bir tane örnek bir sorumuz var bununla ilgili. Yazılı benzeri örnek. ÖSYM yani osym.gov.tr web sitesinde yer alan .gov ifadesi, yani şu kısmın, buradaki bölümün neyi ifade ettiğini söylüyor. Şimdi normalde bu devletin bir kurumuna ait olduğunu normalde ifade ediyor ama buradaki sorduğu şey farklı. Buradaki sorduğu kategori uzantısı, yani alan adı uzantısı mı, yoksa kurum, kuruluş, şirket mi, yoksa ülke kodu mu? Bunun gibi üç parçadaki hangi yeri ifade ettiğini soruyor. Bu da .gov olduğu için alan adı uzantısıydı. Buna işaretliyoruz. Devam edelim. Bir diğer web uzantıları ile ilgili sorumuz var. Adalet.gov.tr Adalet Bakanlığı'nın web sitesidir. Bu web sitesinde .gov neyi ifade ettiğini soruyor burada da. Şimdi .gov dediğimizde demiştik ki devletin bir kurumuna ait web sitesi ne ait olduğunu söylüyor. Ticari amaçla kurulmuş bir web sitesi .com'du. Üniversiteye ait bir kurumun web adresi .edu'ydu. Bir liseye ait web adresi olduğunu diyor. Bu da .k12 olacaktı. Vakıf, dernek gibi sivil toplum örgütlerine ait olsaydı bu da .org olacaktı. Ama bizim seçeneğimiz, doğru seçeneğimiz budur.
Devam edelim. Bir tane daha sorumuz var. Burada da alan adı uzantılarını doğru açıklamaya sürükleyip bırakınız diyor. Şimdi vakıf, dernek gibi sivil toplum örgütleri demiş. Vakıf, dernek gibi sivil toplum örgütleri .org'tu. .org'u buraya getiriyoruz. Üniversitelerin web sitelerinin alan adı uzantısı üniversitelerde .edu olarak söylemiştik. Ticari amaçla kurulmuş web adreslerinin alan adı uzantısı diyor. Bu da .com şeklinde ifade ettik. İlkokul, ortaokul, lise ve dengi kurumların web adreslerinin alan adı uzantısı .k12 demiştik. Ağ teknolojileri ile ilgili iş yapan kurumların web adresleri. Ağ teknolojileri gördüğümüzde .net olduğunu seçiyoruz. Son olarak da devletin kurumlarına ait olan da .gov'du. Bunu sürüklüyoruz buraya. Kontrol ettiğimizde hepsinin doğru olduğunu görüyoruz. Şimdi ikinci olarak siber zorbalıkla ilgili yazılı konumuz vardı bizim. Siber zorbalıkla ilgili konularda hatırlatma yapacağız sadece. Çok fazla konu içeriği olmayacak. Zaten bunları gördüğünüzde anlayabileceğiniz şeyler, tahmin edebileceğiniz şeyler. Siber zorbaya siber zorbalık yaparak cevap vermemek gerekir diyor. Burada fazla yazmışız hatta. Bu okuduğumuzda anlayabileceğimiz şeyler. Siber zorbalığa, çünkü buradaki siber zorbalığa, zorbaya siber zorbalık olarak devam edersek, müdahalede cevap verirsek yani, şimdi ondan bir farkımız kalmamış oluyor. Bizim yasal haklarımız olacak. Gerek eğer bu bizim kişisel varlığımıza müdahale eden bir zorbalıksa şikayette bulunabiliriz savcılığa. Onun haricinde biz bunu hesabı engelleme genelde tavsiye ediliyor. Engellemek, bildirip şikayet etmek, bağlı olduğumuz kurumda artık hangi sitedeysek şikayette bulunmak, engellemek. Zorbalığa, bu arada zorbalığa maruz kalan kişi güvendiği bir yakınına haber vererek çözüm aramalıdır. Kendisi çözümünü aramamalıdır. Çünkü görüyoruz ilkokullarda, liselerde, ortaokullarda siber zorbalığa çok maruz kalan oluyor ve kendimiz bunu halletmeye çalışırsak yani daha kötü sonuçlar doğurabilir. Onun için bir büyüğümüze, güvendiğimiz bir yakınımıza danışarak çözüm aramak en önemlisidir. Siber zorbalığa maruz kalan kişilere ne yapmaları gerektiği konusunda destek olmak. İnsanları şimdi normalde bizi her kişi siber zorbalığa maruz kaldığında bunu söylemeyebilir. Bunu söylemeden önce siber zorbalıkla karşı karşıya kalırsak ne yapmalıyız, ne yapmamalıyız? Bunları o sormasa da bizim ifade etmemiz, ona bilgi amaçlı söylememiz önemlidir.
Burada da alıştırma siber zorbalıkla ilgili doğru yanlış şeklinde 4 tane sorumuz var. Siber zorbaya siber zorbalık yaparak cevap vermemek gerekir diyor. Doğru. Siber zorbalığa kontrol ediyoruz. Doğru. Siber zorbalığa maruz kalan kişilere ne yapmaları gerektiği konusunda bir şey söylememek. Şimdi bir şey söylememeyi biz tavsiye etmemiştik. Çünkü ne yapması gerektiği konusunda bilmiyor olabilir. Ona yardımcı olmamız gerektiği için buna yanlış diyoruz. Bildir, şikayet et bağlantısını kullanarak şikayet etmek ve zorbalık yapan hesabı engellemeli diyor. Doğrudur. Zorbalığa maruz kalan kişi güvendiği bir yakınına haber vererek çözüm aramalıdır diyor. Bu da doğru. Tek başımıza halletmememiz gerektiğini söylemiştik. Devam ediyoruz. Parola konusunda dikkat edilecek konu, güçlü bir parola için neler yapılması ile ilgili tekrar edeceğimiz konuya geldik arkadaşlar. Bunu da zaten iki içerik de normalde birbiriyle bağlantılı olduğu için aynı başlık altında devam edeceğiz. Şimdi parola büyük küçük harfler, noktalama işaretleri ve özel karakterler içermeli diyor. Bu bizim parolalarımızın güçlük durumunu, yani dışarıdan tahmin edilme olayını azaltabilmek adına ekstra bir önlem gibi. Yani ekstra büyük harf kullanalım, küçük harf kullanalım, noktalama işareti kullanalım, özel karakterler kullanalım ki tahmin edilmesi biraz daha zorlaşsın. Parola aksi belirtilmedikçe en az 8 karakter uzunluğunda olmalıdır diyor. Bu aksi belirtilmedikçe ifadesi bu bankalar vesaire belli bir hani 5, 6 gibi karakter sayısını karakter sayısıyla sınırlı tutabiliyor. Hani eğer böyle bir kısıtlama yoksa en az 8 karakter olması tavsiye ediliyor. Ardışık harfler, ardışık sayılar içermemeli. Bu da tahmin edilmesini daha kolay yaptığı için. Belirli aralıklarla yeni parola oluşturmak gerekir. Eğer başkasının eline geçmişse bunu önleyebilmek adına. Parola başkalarıyla paylaşılmamalıdır. Parolalar basılı ya da elektronik olarak hiçbir yerde saklanmamalıdır. Başta e-posta adreslerinin parolası olmak üzere farklı bilişim sistemleri ve hizmetler için aynı parolanın kullanılmaması tavsiye edilen bir diğer seçenektir arkadaşlar. Güvenlik için, güçlü bir parola için diyor ki basit bir kelimenin içindeki harf ve rakam sembolleri birbirine benzeterek değiştirebiliriz. Yani bizim bileceğimiz bir kelimeyi, basit bir kelimeyi içerisindeki harfleri, B harfi varsa bunu 8 benzerlikten faydalanarak 8 diyerek, 3 varsa E varsa 3 olarak ifade etmek, A harfi varsa et olarak ifade etmek gibi gibi. Mevcut parolalarımızı daha da güçlendirebilmek adına bunların başına sonuna hani hem unutmayı azaltmak hem de Daha kolay tahmin edilmemesi için biraz daha güçlülüğünü artırabilmek adına bizim hazırladığımız yukarıda bahsettiğimiz olaydaki kısmın üzerine ekleme yapacağız. Yani benzerlikten yararlandık. Bunun üzerine eğer bir mail adresi eklemek istiyorsak buraya artı, hem burada artı özel karakterini de kullanmış oluyoruz. Mail diyerek buradaki A harfini de değiştirebiliriz. Biraz daha güçlük seviyesinin artması için. Sosyal medyadaki Facebook hesabımızı ekleyeceğiz. Artıdan sonra FB yani Facebook'u ifade etmesi için sonuna buraya FB olarak kısaltma ekleyebiliriz. Bunu başına da ekleyebiliriz. Twitter olabilir, Instagram olabilir. Başına sonra bunların kısaltmalarını ekleyerek yapabiliriz arkadaşlar. Parola ile ilgili aşağıdaki söylenen içerisinde doğru olanları işaretleyiniz diyor. Burada da doğru yanlış şeklinde doğru olanları sadece işaretleyeceğiz. Parola büyük küçük harfler ile noktalama işaretleri ve özel karakterler içermelidir diyor ki doğrudur. Çünkü parolanın güç olmasının biraz daha güçlü olabilmesi adına bunları tavsiye etmişti. Parola aksi belirtilmedikçe en az 8 karakter uzunluğunda olmalıdır diyor. Doğrudur. Parola basılı elektronik olarak hiçbir yerde saklanmamalıdır diyor. Bu doğrudur. Parola ardışık harf ve sayılar içermemelidir. Başta e-posta adresinin parolası olmak üzere farklı bilişim sistemleri ve hizmetler için aynı parolanın kullanılması gerekir diyor. Bu aynı parolanın kullanılması tavsiye edilmez arkadaşlar. Başta e-posta adreslerimizin parolası olmak üzere farklı bilişim sistemleri için farklı parolalar oluşturalım ki başkalarının bizim parolalarımızı eğer bir tanesini ele geçirdiğinde diğerlerini de direkt kolaylıkla bulabilmemesi adına farklı olarak kullanmayı. Deminki verdiğimiz bir önceki sayfada da verdiğimiz örnekte o benzerlikten yararlanarak oluşturduğumuz kelimenin başına sonuna eklemeler yaparak e-posta adresimizi, işte Facebook adreslerimizi, Instagram adreslerimizi daha farklı farklı yapabilmemizi sağlayacaktır. Bunu işaretlemiyoruz. Burada da bakın parola ardışık harfler ve sayılar içermelidir olarak gelmiş. Eğer yazılıda böyle bir tuzak soru varsa bu tuzak soruya da düşmemeliyiz. Sondaki kısımları dikkatli okumalıyız arkadaşlar. Bunları da sizlere ifade edebilmek adına. Karşılaştığımız çok sıkıntılardan biri bu. Yazılıda sondaki kısmı iyi okumuyoruz. Burada direkt okuyup geçersek yanlış yapma olasılığımız çok yüksektir diyoruz. Devam ediyorum. Son olarak video çok fazla uzamasın.
Problem çözme algoritmaya da hızlıca bir bakalım. Program terimleri ile ilgili yazılı konumuz vardı. Program terimleri dediğimiz girdi, çıktı, matematik, koşullu yürütme ve tekrarlama olarak ifade etmiştik. Burada girdi dediğimiz program, bilgisayarda program yaparken girdi dediğimiz klavyeden, dosyadan veya başka bir aygıttan veri almayı ifade eder. Yani kullanıcının ismini girdiği, sayı girdiği veya başka bir dosyadan veri çektiği veya başka bir aygıttan bizim programımızın içerisine veri girişi yaptığımız zaman, veri aldığımız zaman program, bilgisayar program buna girdi olarak ifade ediyor. Çıktı ise verilerimizin ekranda görüntülenmesi veya biz genelde bu şekilde kullanacağız ama bunu verilerimizi başka bir dosyaya göndermeyi de, yani bizim programımızın içinden başka bir program dosyasına veya başka bir ekstra bir dosyaya göndermeyi de, başka bir aygıta göndermeye de yine çıktı diyoruz. Matematik, toplama, programımızın içerisindeki toplama, çarpma, çıkartma, bölme gibi temel matematiksel işlemlerimizi ifade edecektir. Programımızda varsa bunlar matematik kısmını, bizim programımızın matematik kısmını ifade edecektir. Şimdi koşullu yürütme ve tekrarlama biraz daha normalde karmaşık fakat şu an biz terim anlamı şeklinde bileceğiz. İlerleyen derslerimizde eğer koşullu yürütmelere geçtiğimizde if, şart durumları, işte for, döngü, while döngü durumlarına geçtiğimizde bunları daha detaylı göreceğiz. Ama şu an kafa karışıklığına gerek yok. Sadece terimimiz ve anlamı şeklinde bileceğiz. Koşullu yürütme dediğimizde belirli sınav durumları sınama vardır. Yani belli koşul durumları vardır. Bu koşul durumlarına göre biz hangi yolu tercih edeceğiz? Örnek veriyorum, yazılı ortalaması 45 olan geçti. Yazılı ortalaması 45'in altındaysa kaldı gibi burada yazılının 45'ten büyük olma veya küçük olma gibi durumlarını sınama söz konusudur. Eğer yazılı not ortalaması 45'in üstündeyse geçti şeklinde ifade edecektir. Yazılı not ortalaması 45'in altındaysa kaldı diye ifade edecektir. Tekrarlama, bazı eylemler genellikle ufak tefek değişikliklerle yineleme söz konusudur. Yani döngüleri ifade edecek arkadaşlar bu da. Terim olarak da bazı eylemler genellikle ufak tefek değişikliklerle yineleme işlemi bize tekrarlama terimini söylemiş olacak. Bununla ilgili şimdi klavyeden, dosyadan veya başka bir aygıttan veri almaya biz girdi diyorduk. Ekranda veriyi görüntüleme, veriyi dosyaya başka bir aygıta göndermeye çıktı demiştik. Toplama, çıkartma, çarpma, bölme gibi işlemlerimiz bizim matematik kısmımızdı. Belli durumları sınama, belli komutlara uygun bir sıraya göre çalıştırma, koşullu yürütmeydi.
Son olarak da bazı ilimlerin genellikle ufak tefek yineleme işlemi de tekrarlama terimiydi. Kontrol ediyoruz. Hepsi doğru olarak söyledi. Son olarak hata türlerimizde yazılı çıkabilecek sorularımızdan hata türlerine bakıyoruz. Hata türlerinde de söz dizimsel hata, çalışma zamanı hatası, anlam bilimsel yani mantıksal hata olmak üzere 3 hatamız olacak. Birincisi söz dizimsel hata. Söz dizimi dediğimiz olay programlamanın yapısı, programlamadaki kurallarla alakalıdır. Şöyle söyleyeyim, programlamada olması gereken mutlak şeyler vardır. İki nokta üst üste gibi, parantez gibi, değişken isimlerini oluştururken dikkat edeceklerimiz gibi. Biz bu yapıya, programın bu yapısına uymadığımızda program bize syntax error şeklinde bir hata kodu verecektir. Söz dizimsel hatanın bir hata kodu vardır özellikle. Diğer ikisi için özellikle sadece şu diyemeyeceğiz ama syntax error bizim söz dizimsel hatamızın hata kodunu ifade edecek bize. Çalışma zamanı hataları. Bu hatalar ancak program çalıştıktan sonra ortaya çıkacak. Hesaplanması mümkün olmayan işlemler, yani sıfıra bölünme, hiç gerçekleşmeyecek koşullar, yani 5'in 3'ten küçük olma gibi koşulu, bunun gibi koşula bağlı olarak hareket eden bir programımız varsa bu bize çalışma zamanı hatasını söyleyecek. Bakın burada program çalıştıktan sonra ortaya çıkar diyor. Bu da söz dizimsel hatanın bir ekstrasıdır. Bazı arayüzlerde, bazı editörlerde programımız çalışmadan, daha programımızı çalıştırmadan söz dizimsel hatada bir şey, programlamanın yapısıyla ilgili bir hata yaptığımızda kenarda işaret olarak bize gösterebilir. Ama çalışma zamanı hatası ve anlam bilimsel hatada böyle bir şey yoktur arkadaşlar. Çalışma zamanı hatasında dikkat edeceğimiz nokta hesaplanması mümkün olmayan bir işlem varsa, sıfıra bölünme örneğinde olduğu gibi bir sayı sıfıra bölünemez. Hiç gerçekleşmeyecek koşulların yürütülmesi gibi bir durum varsa bu da aynı şekilde ikisi de bize çalışma zamanı hatasını ifade edecek. Son olarak anlam bilimsel hata diyoruz. Anlam bilimsel hata mantık hatalarıdır. Yani programımız herhangi bir hata vermeden çalışacak. Bu diğerlerinden farklı olarak diğer ikisinde de hata kodu vardır ama burada bir hata kodu yoktur. Program hata vermeden çalışıyor çünkü. Program hata vermeden çalışacak ama programımız bizim beklediğimiz sonucu üretmeyecek. Yani biz programımızda eğer iki sayıyı toplayıp toplam değerini ekranda görüntülesin istiyoruz ama ilk sayıyı 10 girdik, 20 girdik. Normalde beklenen sonuç 30 iken Programımız 55 cevabını verdi gibi. Yani bizim beklediğimizin haricinde bir sonuç üretti. Kısaca program çalışır ama bir yerlerde mantık hatası yaptığımız için program hata verecektir. İstediğimiz sonucu elde etmeyecek yani. Önemli olan bu hatayı bulup ortaya çıkarmak olacak. Burada da programların örnek durumları vardı. Alıştırmamıza da bakalım. Hata türleriyle ilgili doğru yanlışlar, doğru olanları işaretlememiz istenmiş. Söz dizimsel hatalar programlamanın yapısında bir hata yaptığımızda karşınıza çıkar diyor. Programlamanın yapısında. Doğrudur, programlamanın yapısında. Anlam bilimsel hatanın hata kodu çalıştıktan sonra görülür diyor. Arkadaşlar anlam bilimsel hatada hata kodu yok demiştik. Program hata vermeden çalışacaktı. Onun için bunu işaretlemiyoruz. Çalışma zamanı hataları programımızın içinde hesaplanması mümkün olmayan işlem varsa karşımıza çıkar. Programımızın içerisinde hesaplanması mümkün olmayan işlem varsa diyor. Doğrudur. Anlam bilimsel hatanın hata kodu syntax error'dur demiş. Burada hata kodu olmadığını söylemiştik. Syntax error'da söz dizimsel hatanın hata koduydu. Program kodlarını satır satır çalıştırıp nerede hata yapıldığını bularak program doğru biçimde çalışana kadar ayıklama gerektiren hata türü anlam bilimsel hata, yani mantıksal hatadır diyor. Bu doğrudur arkadaşlar. Nerede hata olduğunu, bir hata kodu gelmediği için bilmediğimizden dolayı biz programımızı satır satır çalıştırarak bu hatanın hatalı olduğu yeri, programımızın hatalı olduğu yeri bulmamız önemli oluyor arkadaşlar. Anlam bilimsel hata programımızın mantıksal bir hata yaptığımızda karşımıza çıkar diyor. Anlam bilimsel hata programımızda mantıksal bir hata yaptığımızda karşımıza çıkar diyor. Bu da doğrudur yine. Bakıyoruz. Hepsi doğru dedi. Ve yeni konumuza geçeceğiz. Fakat bugün şu anlık videoyu burada bitiriyorum. Görüşmek üzere arkadaşlar.